7 taneydi. Şu anda 88 tane.
Şimdi gel abi. Bak şimdi ben komutanımı asker disipliniyle yapmış olduğu çalışmayı, örnek çalışmayı mutlaka ve mutlaka çiftçilerimizle tanıştırmak istiyorum. Kıymetli dostlar, bugün Perşembe, ne köyüydü komutanım?
Ortatepe.
Ortatepe köyündeyim şu anda. Akşam saati. Dün burada 30 derece sıcak vardı.
Bugün 10 derece yok.
Şu anda ben montumun içinde üşüyorum.
Yok, 14'te, 14, 14.
10 derece mi?
14'te düştü.
14'e düştü. Ama daha da düşük.
Hı hı.
Ben şu anda üşüdüm.
Ya şu anda bu sise
Ve
Bura bütün.
geldi.
şu anda arkadaşlar her taraf sis içerisinde.
Doğulabilir. Evet.
Şimdi kısa ve öz bir şey belirtmek istiyorum. Dostum yanıma gelebilir misin? Yani <laughs> hoş bulduk, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Yani yabancı gibi durmayalım.
Yok.
Değerli arkadaşlar, biz şimdi çiftçilerimizle bir esnaf tüccar ilişkisiyle değil de bir dostluk bağı kuruyoruz. Kıymetli dostum
Abdullah Bey.
Allah.
Abdullah Bey yıllarını belirli bir disiplin ortamında tamamladı.
Evet.
Olgun yaşa adım atarken de köyüne önem vermeye başladı. Abdullah Bey burada bir plan program uygulayarak bağını bahçesini gençleştirmenin peşinde. İlk önce kendileriyle telefonla işte iletişim kurduk. Bize ulaştı. Ve kendilerini geçen yıl 5. ayın 17'sinde buraya gelmiştim.
Evet, çekim yapmıştık.
Evet, geçen yıl geldiğimizde yani orada bir gelişme neydi? Ondan sonraki gelişmeyi zaten sizden almıştık ama tekrarlayalım, önemli değil. Ve bugünkü gelişmeyi aynı ortam bir ay önce geliyoruz yalnız bak.
Evet.
Bir ay, geçen yıl Mayıs 17'sine geldik. Bu yıl Nisan'ın 19'una geliyoruz. Doğru mu Abdullah Bey?
Evet.
Evet Abdullah Şahin Bey.
11 ay önce.
Evet.
<laughs>
Şimdi
Şimdi geçen sene Adem Bey 16'sında ben sizi daha önce aramıştım. 16'sında sizin AYSA organik ürünleri bana ulaştı. Ben ona ulaştığı gün 16'sında bu ilaçları kullandım. Hatta size de o zaman ifade etmiştim. Daha önceki çekim videolarınızda da var.
dinliyorum sizi aynı zamanda.
Bir bahçede bir tane fındık yok.
Görmek istemiyorum. Dolu dolu maşallah.
Bahçede bir tane fındık yok. Bu ilacı atma dediler bana. Ben sizden organik ürünler aldıktan sonra siz de 17'sindeki çekimde bu dallarda fındık doğum yapmaya başladı ve siz demiştiniz ki buralar rakımı yüksek. Şu anda buranın bulunmuş olduğumuz buranın rakımı 661 rakım.
Evet.
Haziran 10'una kadar burada fındık doğum yapar demiştiniz. Bir de geçen sene iklimler biraz sallantıydı. Biz sizin ürünü kullanmaya başladığım andan itibaren ben o ikinci doğumda fındığımı aldım. Yine hasa sonunda Ekim ayı gibi bir çekim de yapmıştık burada.
Evet.
Ben harmandan 700 kilo fındığı aldım.
Evet evet. Gel.
mahsulümü değerlendirdim. Ve onun haricinde sizin videolarınızda ve birebir vermiş olduğunuz tavsiyeler doğrultusunda kademe kademe bahçeyi işte sandviç modelini yapmaya başladım. Artık bundaki verimi bu sene değil de seneye bekliyorum ben asıl hizmeti. Ve bu seneki fındığın doğuşunda, karanfilde de mükemmel bir, yani mükemmelin üzerinde bir fındık var şu anda burada.
Dehşet bir fındık var arkadaşlar. Yani süperin üzerinde süper. Abdullah Bey şimdi dedim ya disiplinli bir iş ortamından geldi. Her zaman da onu söylememize gerek yok. Ama
Evet.
asker edası diyeyim ya, yine <laughs> konuşacağım. Çünkü disiplin çok önemli. Yani disiplin gerçekten çiftçilik hayatında olsun, özel hayatta olsun, sosyal hayatta olsun, efendim hayatın her boyutunda disiplin çok önemli arkadaşlar. Komutanım bizi dinledi, başkasını dinledi ama bizi rehber edindi. Ben onun için şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Beyefendi de bizim bu Abdullah Bey'in komşusu burada.
Komşusuyum. Adım Ferhat Aydın.
Evet, Ferhat Aydın Bey de bugün teşriflerde bulundu. Çok da mutlu oldum. Arkadaşlar inanılmaz bir fındık var. Yani dumanın içinde size nasıl... <laughs> Halil Başkan, güzel kardeşim az gelir misin? Çekebilir misin? Gel bakayım. Değerli arkadaşım, komutanım siz söyleyin. Ben şimdi ne söylersem.
Bu şu anda çakıldak fındık. Yani bu şu anda bu şu görmüş olduğumuz ışkında pıtırak gibi fındık var. Türkçesi bu yani.
Evet.
Pıtırak gibi.
Bize de pıtrak gibi derler.
Bu da ilk doğum.
<laughs>
Buradan daha biz fındık doğumları devam ediyor. Ben uygulamam burada her gözenekte fındık var.
Her gözenekte fındık var mı?
Şu anda var. Evet.
31 Mart'ta uygulamamı yaptım. Bu pazar ikinci tekrardan Nisan ayının uygulamasını yapacağım. Ya şu anda bu dallarda pıtırak gibi fındık var.
Peki bizim o er fındıklarımıza bu çakıldak fındık. Peki bugüne kadar hiç bu tarihte fındık gördün mü? Çakıldak fındıkla.
Bu seneyi boş verin. Geçen sene yok sezonunda dahi babam ben bu çakıldaklardan bu yaşımda böyle fındık almadım diye topladı.
Bir de baban Tarım Kredi Kooperatifinde görev yapmış değil mi?
Yani
Gelelim şimdi şurada er fındığa bakacağım. Şu dalı eğemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Kusura kalmayın ben biraz...
bu palas fındık.
Gel bakayım hocam. Şimdi çekelim palas fındığı. Komşusu. Az gel bakayım. Abi şöyle tut da bir de ben bir şöyle gözlem yapayım bakayım.
Tamam.
Abi şunları anlatır mısın ya? Şunları anlatır mısın? Şunları anlatır mısın? Şu gözenek buyurun burada da var. Aha bak şimdi ben şey yaptım. Aman Allah'ım maşallah.
Şunlarda da olacak da.
Abi şu hepsinde olacak. Hepsi.
Hı.
Hepsinde o. Bak bu da fındık.
Fındık fındık.
Heh.
Fındık
Devam ediyor.
Bak.
fındık.
Gerçekten bak inanılmaz. Bu ne fındığı? Palas fındık.
Bu palas fındığı.
Yani er fındık. Arkadaşlar bak. Şimdi görelim. Komutanım birinci filiz bir fındık. İkinci filiz ikinci fındık. Efendim üçüncü filiz üçüncü fındık. Dördüncü filiz dört. Daha buralardan herhalde fındık. Belki de şunlar bile olacak.
Şurada bak, şurada patlıyor. Ha, orada var. Şurada da şurada var da orada da var.
Patlamış zaten.
Ya, o kadar...
İçinde evet.
<laughs> Neyse biz patlayanı konuşalım hocam. Vallahi Abdullah hocam emeğine sağlık, ellerine sağlık. Bize inandın.
Allah razı olsun Adem Bey.
Şu kelime var ya. Bak ben hayatımda gönülden şu Allah razı olsun kelimesini sunuyorsunuz ya. O kadar mutlu oluyorum, o kadar mutlu oluyorum ki. Yani biliyorsun sen
Evet.
komutanlık yapmış birisin. Bu kelimenin ne kadar önem arz ettiğini bilirsiniz.
Evet.
Şimdi bu palas fındık. Peki yağlı fındığın var mı senin?
Yağlı fındık.
Şu yakında.
Şurada.
Fazla uzaktaysa.
Şu yağlı fındık.
Halil Başkan gelebilirsen güzelim. Bir de yağlı fındığı bakalım.
Bu yağlı fındık.
Giresun yağlı değil mi? Hayır hayır. Şuradan bakalım. Ha, neyse. Şuraya.
Yok orada da.
Hocam bak. Şuraya. Bak fındığı. Sen de bak. Neyse.
Baktım bak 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 şuna, şurada da yok.
Aha. Abi biz var olan dala bakmayalım. Bak.
Ben kurumuş zannettim.
Komutanım gelir misin şuraya?
Bunlar zaten hep çotanak. En az altılı bunlar.
Evet arkadaşlar. Hocam sen göster.
Hep çotanak.
Ben tutuyorum.
Hep çotanak bunlar.
Bu <clears throat>
Çotanak.
Yani burada komple fındık. Hep bunlar en düşüğü altılıdan aşağı çotanak olmaz.
Baksana.
Şuna bakın. 7'li 8'li bu. Rahat.
Bak aha şu bak en büyük.
İşte halen daha devam ediyor. Bunlar da fındık olacak hep.
Şunlara bak.
Buralardan da fındık çıkacak.
Şurada var.
İşte
hocam şuraya bir
Şuna da bak. Var var güzel.
mübarek şuraya bak ya. Komutan sayar mısın?
sayalım şuradan itibaren.
Güzel fındık.
1, 2, 3, 4, 5 tane olmuş var. 6 olacak.
Altı oluyor.
7 olacak. Şu aradan 8 çıkacak.
Neyse biz 5 tane olsun.
Ya bunlar da en az 6'lı 7'li çotanak yani.
Değerli arkadaşlar, Abdullah Şahin burada. Komşusu Ferhat Aydın burada.
Ferhat Aydın.
Şimdi fazla bir şey konuşmamıza gerek var mı Ferhat Bey?
Yok bence yok. Ben gördüm, ben şaşırdım vallahi. İlk defa görüyorum burayı. Daha önce görüyordum da tabii komutanım biraz buralara şey yapmış, emek vermiş.
Haykırarak, haykırarak, bağırarak konuşuyorum.
Ama
Hak etmiyor muyum şimdi?
Sizin ürünlerinizi kullanıp kullanıp sadece atmakla olmuyor. Çalışmak lazım. Takip etmek lazım. Sizin ürünleri kullanıp biraz da emek sarf ettiğiniz zaman AYSA ORGANİK her zaman fındığı verir.
Verir değil mi?
Her zaman verir.
Bu kelam ya. Bu bütün şu anda.
tabii emek, emek. Önce emek tamam.
Evet, evet.
Birini önder alacaksın ama bir de emeğin de olacak.
Şimdi değerli
Tabii.
Yani.
arkadaşlar, komutanım burada çok anlamlı bir şey söyledi. Ben vatandaşa ürünü vermişim komutanım. 3 yıl geçmiş aradan, bir sefer kullanmış. Bir sefer, bir atım ya, mal duruyor. Ben ürünü vermişim.
Hiç kullanmamış duruyor. Beni bugün arıyor. Abi ben bu ürünü atsam olur mu? Ya sen bu zamana kadar nerede kaldın? <coughs> Yani diyorum bu insanlar niye dönmedi?
Tabii canım.
Kullanmadığın zaman ne olur hocam?
Kullanmamış.
Elinize, emeğinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir çalışma yaptınız.
Sağ olun.
Yani sandviç besleme modelini, fikrini üreten
Yani bu, ben toprak işi onu soracağım da toprak işi önemli mi bu? Çok mu önemli? Yani yüzdelikten ne tutuyor? %30'a tekabül ediyor mu?
yok. %30'u ne? Komutanım anlatsın.
Şimdi bu ocaklarda değil de burada 7-8 ocağı ben daha önceden şey verdiydim. Kış mevsiminde yaptıydım gitmeden. Şimdi ben güzün abicim sana da dedim ya, güzün yapacak olduğum yerlerde daha önceki şeylerde var. Burada yerlerini hazırlıyorum. Kompostu hazırlıyorum. Hayvan kemresi, kavsak, kireç, hızar tozunu hazırladım.
Yani ona
Fındık zurufu.
Hazırladım bunları. Ondan sonra Adem Bey'in tavsiyesi olsun da bir yağmur yedirdim ona. Ondan sonra elime küre aldım. Haşkara gibi güzel yine kardım.
Evet, aynen ben de yaptığım gibi.
Gittim muşambayı aldım. Güzel yine de hava alma şekilde kapattım. Şubat ayında geldim. Buraları yaparım dedim. Bunun altına 3 kilo Leonardit'i serdim. 3 kilo Leonardit serdim. Ocağın durumuna göre 1-1,5 el arabası o hazırlamış olduğum kompostu yaptım. Ve az önce gezerken gösterdim. Şu orman kenarındaki orman toprağından, yol kenarındaki topraklardan pat patla taşladım, üzerine döktüm. Ha bunu niye yaptın diyeceksin. Şimdi bu bunda yoktur bak. Ha bak şimdi bak. Kardeşler görüyor musun bak şunlara? Bu ocağın ömrünü 30 yıl daha aktaracak sana. O 30 yıl uzatacak.
Biz şimdi komutanım şunu söylüyor.
Yani ağaçın bakımını yaptık. Evet.
Bakın hocam aç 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 hocam. Görsün.
Meyve ağacının bakımını yaptık.
Ben şimdi bu çiftçilerimizin gözüne bazı şeyleri göstermedikten sonra anlatamıyoruz.
İşte bak.
Şimdi bu yaşlı ocak hocam. Ben size kısa ve öz anlatayım.
Evet.
Bak buradaki yosunlar bayağı yüksekti. Yosunlar da kalmamış. Bak kurumaya başlamış. Görüyor musun?
Evet.
Gitmiş. Ama bu yılların verdiği yorgunluğu ben herhalde bir yılda tamamlayamam.
Gidiyor gidiyor. Evet. Çıkmaz canım, çıkmaz çıkmaz yani.
Bakın şimdi burada gördünüz mü hocam? Dipten filizler patlamış. Anladın? Bak dipten filizler patlamış. Daha da aşağıda yeni kökçükler var, tamam mı?
Evet.
Bu bir kere hem buradan köklenme yapacak hem yeni filizler çıkartacak. Biz bu yaşlanmış köklerimizi gençleştiriyoruz.
Zaten o onu gösteriyor. Bu dalların gençleştiğini gösteriyor.
Evet.
Bunlar 3-5 sene daha yapar şey dallık.
Ve o zaman bu kıymetli komutanım da burada güzel uç budamalarını yapmış. Mesela şurayı görüyor musun? Bu ocağın içine doğru giden bir daldı.
Evet. Evet.
Burayı açmış. Buradan güneş enerjisini alıyor. Şimdi zannetmeyin ki biz şimdi burada dönümüne 3 litre kullanın diyorum ya. 100 litre suyu bir dönüm yerde bitirin diyorum ya. Arkadaşım Bizim attığımız ürün sade reaksiyonu hızlandırmak. Asıl biz havadaki hidrojeni kullanıyoruz, havadaki oksijeni kullanıyoruz, havadaki diğer gazları kullanıyoruz.
Yani organik şeyler devreye giriyor.
Tabii devreye giriyor. Benim zaten başka bir ürün kullanıyor musun?
Yok. Ben 17 Mayıs'tan itibaren sizden ürün aldım. Mayıs'ın 16'sında kullandım, Haziran'da kullandım, Temmuz'da kullandım, Eylül'de attım, Ekim'de attım. Mersin'e gittiğim için Aralık'ta babamla çocuk atamadı Aralık'taki o tozlanma, döllenme zamanında. Onun haricine geldim. 24 Şubat'ta attım buraya. 31 Mart'ta attım. Bir de pazar günü atacağım.
Peki komutanım. Yani ben şunu söyleyeyim.
Başka başka ürün yok.
Siz geçen yıldan ta ki bugüne kadar yaptığınızı söylediniz. Şu anda bizlerin ürününü kullanmakla bahçenize bir şeyler kazandırabildik mi?
Bahçeye kazandıklarını zaten işte komşum da burada, ben de görüyoruz zaten. Her şey ortada.
Gösteriyor.
Dalda. Daha ne kazandıracağız yani dalda.
Emekle birleşmiş, çok güzel olmuş gerçekten.
Daldaki fındığı toplayıp harmana koyacak haliniz yok. Fındık dalda.
İlacı bahçeye atacak halim de yok.
Yani.
Fındık ocağın dibine toprağı Samsun'dan getirip koyacak halimiz yok.
Evet. Tabii.
Biz ne yaptık? Bir, toprağımızı, bitkimizi gençleştirdik.
Evet.
Toprağımızı rehabilite ettik. Fındığımızı rehabilite ettik. Entübiye düşmüş, değil mi bir nevi?
Evet.
Entübiye düşmüş bahçelerimizi biz şu anda ayağa kaldırdık.
Şunları göremezsiniz bakım olmayan bahçede.
Siz mi söylüyorsunuz bunu?
Bunlar seneye fındık zaten.
Bir dakika. Siz mi söylüyorsunuz bunu? <laughs> Vallahi ben helal olsun.
Yok, ben de bakıyorum da ben sizin ürünleri başlayacağım bundan sonra da.
Şimdi ya hocam şimdi daha hala biz bunu var ya böyle insanlarımızın gözüne soka soka bu yayınlarımızı yapıyoruz. Vatandaş yine de daha hala acaba sorularıyla karşımızda. Anlatabiliyor muyum? O beni üzüyor.
Ya Adem Bey şimdi acaba derken yani az önce anlatmış olduğunuz şeyde ilacı al bir kez kullan yani hemen armut piş ağzıma düş yok. Sen bir kez ilaç atacaksın fındık olacak diyeceksin.
Şimdi evet komutanıma ben ellerine sağlık diyorum. Bize inandığından dolayı da tebrik ediyorum, kutluyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi bu yıllarda kokarca denen illet mevcut. Kokarcayı uzaklaştırmak için de bahçemizden bir etrafa kovmak için de ne yapacağız komutanım?
Şimdi babamın bahçesini de gezmiştik daha önce biliyorsunuz.
Şimdiden alayım yani bu zamana kadar.
Dün yok ayın 17 Nisan'da attım babamın bahçesinde en son ilacını.
He.
200'lük tankere 3 litre bitki koruma koydum.
Evet.
Diğerlerini de 1,5'a düşürdüm. 1,5, 1,5, bitki korumayı da 3 koydum.
Ne diyorsun? 200 litre değil mi?
200 litre.
Evet arkadaşlar. Başka?
Onun haricinde başka kokarca yok. Babama da en son dedim.
Hayır, bahçeyi kontrol ettin mi? Kokarca var mı bahçede?
Babama dedim ya en son Ali Bey'le çekim yaptınız dedim, bir çarşaf alalım dedim. Bir de gidip kontrol edelim 2 gün sonra dedim.
He.
Onu da yapacağız.
Tamam.
Ama kokarca yok yani. Hani bir de şu var, lafınızı kestim.
Ve he.
Bunu isteyen istediği yerde denesin. Şu anda piyasada 4 çeşit ithal kokarca ilacı var.
Evet.
Hani denemesi bedava. Ben buradayım, telefonumu da vereyim isteyene. O kokarcayı alsınlar. Adam diyor ki 50 miligrama diyor şu ilacı koyacaksın diyor, şöyle olacak diyor. Ben 100 miligrama adamın söylediği ilacın 2 katını koydum. Kokarcayı yakaladım. Bir bizim bitki korumanın içine attım. Bir de ona attım. Orada böcek geziyor. Bizim bitki korumanın içine böcek knockout.
Ne diyorsun?
Ben bunun denemesini yaptım. Bu denemeyi yapan taksici vardı ya Avni Bey.
<laughs> He.
O denemenin aynısını o da yaptı.
Bunu ben de kullanabilirim bak.
Vallahi komutanım, değerli arkadaşlar, komutanım benden kokarca için veya bitki koruma adında yaptığımız ürünü benden tam 4-5 kat istedin değil mi?
Başlangıç olarak.
Tabii. Normal takımda bir tane geliyor. Şimdi ben 7 tane ayrıyetten istedim.
Evet. 7 tane ayrıyetten istedi. Bilhassa bunun gizemi nedir acaba diye kafamda soru işaretleri vardı. Buyurun. Kokarcayı da biz böylelikle ispatını yaptık. Bütün şimdi öldürmeyelim diyelim yine hocam. Şimdi vatandaş bana diyor ki ya diyor ben diyor tarlaya diyor koyun geliyor, inek geliyor. Kardeşim yarım bardak koy iç diyorum. Bağırsaktaki parazitleri götürür diyorum. O şey için. İkinci özellik arıyı öldürmeyen şeyi öldürür mü? İneğe, danayı öldürür mü?
Yok.
Biz kovuyoruz. O solüsyonu hazırladığımız zaman evet orada biraz yoğunluk içerisine siz verdiniz onu ama biz kovuyoruz bahçeden.
Evet.
Değerli arkadaşlar, komutanıma ben bu yaptığı deneyden dolayı yine şükran borçluyum. Borcum çok. Bakalım nasıl ödeyeceğiz. Ama kendisine huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Gözlemlerine teşekkür ediyorum. Bakışına teşekkür ediyorum. Yorumlarına teşekkür ediyorum. Komutanım, Allah seni yetiştiren ana babaya da ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Değerli arkadaşlar, en büyük teşekkürü de şükranımı da Rabbime iletiyorum. Hamdolsun bize böyle fikirler, yorumlar yaparak bu bilimsel altyapıyı kurduran Rabbime hamdü senalar olsun. Elhamdülillah, çok şükürler olsun.
Çok şükür.
Ben Rabbime en fazla şükrümü diyorum. Gerçekten Rabbimin sayesinde sizin gibi güzel dostlarla beraber olmayı bize vakıf kıldı. Ben böyle diyorum. Evet güzel komşum, sana da
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Aramıza katıldınız.
Geldiğiniz için.